G-U Tam Otamatik Paralel Sürme Sistemi. Sistemimiz kol marifetiyle hareket etmekte. Kolumuzu 90 dereceye aldığımızda Vestas pozisyonuna düşmekte. Aşağıya bastırdığımızda kanadımız sürme pozisyonunu almaktadır. Kanadımızı kapatmak için ise yaptığımız hareketlerin tersi olarak ittirdiğimizde kanadımız Vestas pozisyonuna gelmekte ve kolumuzu kaldırdığımızda kanadımız tekrar kapalı pozisyonuna almakta. Sistemin ayrıca güzel bir özelliği dışarıda kalmayı önleyici bir kilitleme mekanizması bulunmakta. Kolu aşağıya bastırıp mandalını çektiğimizde kanadımız kapanmamakta. Aynı şekilde eski haline alabiliyoruz ve kanadımız tekrar kapalı pozisyona geçebiliyor.